Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomda kanalımdan bahsedeceğim. Kanalım görsel işitsel teknoloji başlıklarını içeren eğitim kanalıdır. Bu başlıkların altındaki konulara şimdi tek tek bakalım. Görsel başlığı altında fotoğraf ve video ana başlıklarına değineceğiz arkadaşlar. Fotoğraf kısmında hem teknik hem görsel estetik konularına değineceğiz. Teknik konuların altında fotoğraf makineleri, lensler, yardımcı ekipmanlar, uygulamalı çekim teknikleri, Photoshop, Lightroom gibi konulara yer vereceğim arkadaşlar. Ve bunların ders videolarını kanalımda bulabileceksiniz. Fotoğrafta görsel estetik başlığı altında kompozisyon ve fotoğraf okumaları yapacağız. Fotoğraf denince A'dan Z'ye aklımıza gelecek tüm konuları işlemiş olacağız. Video başlığı altına baktığımız zaman video çekim teknikleri, video kameralar, video işleme programları, kurgu, montaj gibi konulara değineceğiz. Ve aynı zamanda After Effects'i öğreneceğiz. Aynı zamanda timelapse, hyperlapse gibi çekim tekniklerini de uygulamalı bir şekilde öğrenmiş olacağız. İşitsel ana başlığı altında ses mikserleri, mikrofonlar, hoparlörler, amfiler, ses kayıt cihazlarını teknik anlamda incelemiş olacağız. Ses kayıt programları ve mix programlarına yer vermiş olacağız. Teknoloji ana başlığına baktığımız zaman robotik kodlama ve Arduino başta olmak üzere elektroniğe yer vereceğiz. Arduino'yu A'dan Z'ye uygulamalı dersler şeklinde işleyeceğiz. Arduino ile birlikte elektronik komponentleri tanıyacağız, arıza tespit ve ölçüm metotlarını öğreneceğiz. Arduino'yu öğrenirken hem yazılımı hem donanımı öğrenmiş olacağız. Görsel, işitsel teknoloji ana başlığı altında sizden gelen yorumlarda benden çekmemi istediğiniz videolar olursa onlara da yer vereceğim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görsel, işitsel teknoloji başlıkları altında sizlere çekmeyi planladığım videolardan bahsettim. Bu başlıklar ilginizi çekmişse bildirim zilini açmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.